Wow, bir, iki, üç, dört, beş, wow Zehra, altı, yedi, süpersin ve düştün. Yoruldun mu? Hadi bakalım. Aha aha çok uçtu uçtu Zehra. Zehra geçti, Zehra geçiyorsun. Ama Zehra yetiş, Zehra yetiş, çabuk geçti geçti geçti. Hızlı gitmeyin, yetişemiyorum size. Yeter, ben çok yoruldum.
Zehra ve Zehra aynı anda yarış yapıyorlar. Zehra ama ablasını sallıyor arkadaşlar. Zehra tek kaldı.
Sen beni salla o zaman.
Sen, seni mi sallayayım? Bak Zehra, Zeynep yanında yetişti. Zehra da tek kaldı. Garibim ya. Ze- Zehra hadi. Hadi bir iki üç yaparsın. Hadi biraz hızlan. Önden başlamak yok. Yavaş yavaş. bir iki üç beş saniye içinde ulaşın çocuklar. Zehra önde gidiyor arkadaşlar. Oha, turuncu levhaya yetiştiler.
Ben neydim ilk önce?
Sen mi değdin ilk önce? Hadi inin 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 çabuk çabuk. Zehra, Zeynep, Zehra ne yapıyorsunuz burada?
Çiçek topluyorum.
Çiçek toplamak yasak ama toplamayın. Hayır. Zehra, hayır bak. Zeynep yapmayın abim. Zehra, Zehra yapmayın.
Al sana bu.
Aa, bana mı atıyorsunuz? Hayır, gül yapraklarını atmayın. Hadi gel. Bak bu ikinci sefer düzgün yap şunu ya. Yine mi oturmadın? Zehra zıplama bak. Tellere takıldın ama. Hayır hayır zıplama bak. <laughs> O binilmek için bak kirlettin her yeri. Zehra.
Zehra yarış mı yapıyorsunuz?
Ya, ya öyle sizi geziyor.
Çok hızlı gitme bak düşersin.
Ben yoruldum.
Yoruldun mu? Yavaş yavaş düşersin kızım.
Ayaklarım ağrıdı ya.